마무리 드리도록 하겠습니다. Merry merry 추석 되세요.
어, 즐거운 한가위 되세요, 여러분들.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza ve günün özetine hoş geldiniz. Bu aralar çok görüşemiyoruz sizinle. Nasılsınız? Beni sorarsanız yıkılmadım, ayaktayım modunda direniyorum. Bizim çocuklar da olmasa şöyle günün özetinde neler olmuş diye bakmasam günüme tam olarak güzel bitti diyemiyorum. Bugün Chuseok Hasat Festivali'ni kutlamak için bir video paylaştılar. Askeri kıyafet giyince nasıl karizma oluyorlarsa şu hanbokları giyince tam tersi minnoş oluyorlar. İki türlü de favorim gerçi. Şu paylaşılan fotoğraflar açıp açıp iç geçirmelik. Videoda festivalde aileleriyle neler yaptıklarından bahsedip bizim de Chuseok bayramımızı kutladılar. Ayrıca Chuseok tatilinden eve dönerken dinlememiz için şarkılar önerdiler. Jin Idol şarkısını önerdi. Yoongi'nin önerisi ise Home şarkımız. Namjoon Home'u dinledikten sonra My City'yi dinlememizi önerdi. Jimin'in önerisi Dang oldu ama o nasıl denk değiştiriyor. Taehyung Go Go şarkımızı önerdi. Jungkook da listelerin kraliçesi Spring Day şarkımızı. Hobi Jin'in Moon şarkısını önerdi çünkü içinde ay varmış. Hemen Yoongi atıldı ve ya Agust D'den Moonlight'ta da ay var dedi. Şu tatlılığa bakın. Seni yedim Min Yoongi. Midemdesin artık sen. Şu minnoş itiraza da bakın. Peki sizin favori tatil dönüşü şarkınız hangisi? Paylaşın olur mu? Bu Min Yoongi dün Weverse'de bizi kafeye aldı yine. Chuseok fotoğraflarının birinde ayağında yedi rakamı var gibi görünüyor. Geldi dövmesini bulduğunu söyleyen fana hayır orada değil dedi. Peki o zaman bu ne diyen bir fana da onu ben de bilmiyorum dedi. Dalga geçmiyor mu şimdi bu bizimle? Hayır dövme yapmış orası kesin. Ama nereye? Kendiniz bulun derkenki rahatlığı bulamayacağımız bir yerde olması kesinlikle. Taehyung ve Jin'in pozunun Yoongi versiyonu lazım acilen bize. Sırf o dövme için bu görüntünün yaratacağı yan etkilere bile razıyım ben. Namjoon bugün Yeon Hye-jung'un Yaşam ve Sanat kitabından bir alıntı paylaşmış. Gerçekten çok anlamlı bir yazı. Bu çocuğun düşünce yapısına bayılıyorum. Yazı şöyle. Cesaret ister diye düşünüyorum ve sanırım hala bu gerçeği kabul ediyorlar. Herkes küçük veya ciddi eksikliklerle yaşar. Kıtlık birini harekete geçiren güçlü bir güç olsa da eninde sonunda eksiklikle yaşamanın mümkün olup olmadığını merak ediyorum. Küçük bir yerel şehrin yerlisi olarak doğal eksikliğimi gidermek için Simsan'da üniversiteye girer girmez Seul'ü dolaştım. Kitap okudum, film izledim, sergilere gittim. Bu kapsamda bazılarına doldurulmuş gibi görünüyordu. Bu sayede yarım adım ilerleyip yarım yılan gibi daha iyi bir insan olmaktan gurur duydum. Hayır, gerçekten olabilir. Ancak bu defalarca olduğu için her seferinde gelecek için itici gücü bulmanın yolu bir tür alışkanlık haline geldi. Bir eksikliği giderdiğimi sandığımda bir eksiklik daha ortaya çıktı ve ben ne kadar zor yaşarsam eksiklik o kadar büyük ve derinleşti. Elimdeki fare zengini şeyler ne kadar fazlaysa eksikliklerim de o kadar fazlalaştı.
Dünyanın bilgeleri eksikliğe yenilmemeye ve çabalarını ilerletmek için enerji olarak kullanmaya teşvik edilir. Ancak eksikliğe yönelik tutumum, eksikliğin kendisinden veya çözüm yönteminden daha önemli olduğunu düşünüyorum. Sanırsın bu yazıyı Namjoon yazmış. Ne ilhamlar almıştır şimdi bu yazıdan. Çıkaracağı albüm için her gün daha da sabırsız oluyorum. Jungkook geçen yayın açmıştı ya, orada Snoop Dogg'un partını söylemişti. Benny Blanco da TikTok'ta bunu paylaşıp Jungkook'un şarkımızdaki Snoop'un kısmını ilk kez söyleyişini izlemek gördüğüm en sevimli şey yazmış. Gerçekten de öyle. Özeti bu tatlı video ile bitirip yorumlarda bekliyorum. Sizi mırlıyorum.
Let's do it. Always fun. Have some fun. If you like, we we went to bed and find a place to wait, face to face. It'll show you right my foot.